Dostlarım merhaba. Bugün sohbetime bir takipçimden gelen soruyu cevaplandırarak başlayacağım. Abdülvahit Bey, hocam peki et ürünlerini tamamen bırakırsak vücuda ciddi oranda bir zararı olmaz mı? Vücut etsiz, yumurtasız protein ihtiyacını nasıl karşılayacak diye sormuş. Bu ülkede yaşayan insanların yüzde doksan dokuzu proteinin, esansiyel amino asitlerin sadece hayvansal besinlerde olduğunu, bitkisel besinlerde protein olsa dahi ihtiyacımızı karşılayamayacak kadar az, yetersiz olduğunu düşünüyor. Bu yanlış bilginin arkasında dünyadaki et, süt, yumurta üreticileri birliklerinin yıllardır yapmış olduğu yanlış propaganda var. Dostlarım, pazarlamacılar daha iyi satış yapabilmek için her ürünün özellikle bir özelliğini ön plana çıkarırlar. Et deyince aklımıza protein gelmesinin sebebi budur. Bakın sütte de protein vardır ancak süt denilince aklımıza protein gelmez. Ne gelir? Kalsiyum gelir. Çünkü süt pazarlayanlar da size süt kalsiyum eşitlenmesini öğrettiler. Balıkta da protein vardır ancak balık deyince hepimizin aklına proteinden önce omega üç gelir. Dostlarım, hayvansal besin üreticilerinin bize daha çok mal satmak amacıyla öğrettikleri bu yanlış bilgileri değiştirmenin zamanı geldi. bir. Protein adını vermiş olduğumuz makro besin sadece hayvanlarda değil bitkilerde de bulunur. Nasıl bazı hayvanların etindeki protein miktarı, protein oranı diğerinden farklı ise her bitkide de farklı miktarda protein bulunur. iki. Proteinler bu resimde gördüğünüz gibi amino asit moleküllerinin bir araya gelmesiyle oluşur. Bir bitki hariç tüm bitkilerde esansiyel amino asitler de dahil olmak üzere tüm amino asitler bulunur. Bakın tekrar ediyorum. Tüm bitkilerde esansiyel amino asit dahil tüm amino asitler vardır bir bitki hariç. Çin'de yetişen bitkisel jelatin olarak bilinen liçi meyvesinde bir amino asit eksiktir. Benzer şekilde tüm hayvansal ürünlerde de tüm amino asitler az veya çok vardır. Amino asiti eksik olan tek hayvansal besin paça çorbasıdır. Paça çorbasındaki jelatinin içinde triptofan amino asidi eksiktir. Özetle liçi meyvesi veyahut da paça çorbası yemiyorsanız ister bitkisel ister hayvansal olsun tüm besinlerin içerisinden, doğal besinlerin içerisinden tüm amino asitleri ama az ama çok miktarda olmak üzere alırsınız. Dostlarım, hayvanlarda amino asitleri yedikleri bitkilerden alırlar. Nasıl ki balıktaki ve kırmızı etteki amino asit ve protein kombinasyonu birbirinden farklı ise bitkilerde de farklı bitkilerde de amino asit kombinasyonları birbirinden farklıdır.
Bir elma ile bir mercimekte aynı miktarda protein bulunmaz. Tüm meyvelerde, elmayı örnek verdik, ondan devam edelim, protein miktarı azdır. Buna karşılık onlarda fitosteroller ve vitaminler, antioksidanlar bulunur. Özetle sabahtan akşama günde üç öğün elma ile beslenseniz dahi tüm amino asitleri alırsınız ancak yeteri kadar protein alamazsınız. Şurası bir gerçek ki hiçbirimiz sabahtan akşama, sabahleyin iki elma, öğlen üç elma, akşam on elma yemiyoruz. Ne yapıyoruz? Ekmek yiyoruz, patates yiyoruz, sebze yiyoruz. Bakın burada gördüğünüz dört bitkisel besin grubunun hepsinden her gün olmasa da haftada birkaç kez yiyen bir kişide protein eksikliği olmaz. Ayrıca bunların dışında kabak çekirdeği, ay çekirdeği, keten tohum başta olmak üzere tüm tohumlar ve kabuklu kuru yemişler de zengin protein kaynağıdır. Sakın ola ki elinize kalem kağıt alıp protein hesabı yapmayın. Vücudumuz yediği besinlerdeki amino asitleri ve proteini ileride gerektiğinde kullanmak üzere depolama yeteneğine sahiptir. Ve yeni bilgiler bu yüzden bir zamanlar söylendiği gibi işte pilav yiyince illa yanına nohut yiyelim, e, bitkilerdeki, bitkisel besinlerdeki proteinleri kombine edelim gibi uğraşıların gereksiz olduğunu göstermektedir. Dostlarım, protein ihtiva etmeyen bitkisel yağları ve şekeri fazla tüketmezseniz beslenme planlaması yapmanıza gerek olmadan sadece bitkilerden ihtiyacınızın iki misline yakın protein alırsınız. Bir örnek verelim. yetmiş kilogram ağırlığındaki Ali Bey eğer vücut geliştirme sporu yapmıyorsa veyahut da maraton koşmuyorsa günlük protein ihtiyacı elli altı gramdır. Ali Bey'in brokoliden başka hiçbir sebzenin, hiçbir canlının olmadığı bir adada yaşadığını düşünelim. Ali Bey ihtiyacı olan günlük iki bin kaloriyi almak için başka hiçbir şey yemese bile, ekmek, fındık, patates yemese bile, sadece brokoli yese bile günde yüz kırk altı gram protein alır. Sadece mercimek yese ihtiyacının üç misli yüz elli yedi miligram protein almış olur. Dostlarım, nüfus cüzdanımda bin dokuz yüz elli beş yazar ancak aslında bin dokuz yüz elli dört Ekim doğumluyum. Yani altmış yedi yaşındayım ve son on altı yıldır et yemiyorum, kırmızı et yemiyorum. Son sekiz yıldır da veganım. Yani et, süt, yoğurt, yumurta, peynir, tavuk, balık hiçbir hayvansal gıda tüketmiyorum. Neredeyse her gün sabahleyin ilk işim dünyada beslenme konusunda ne gibi gelişmeler olmuş, kalp hastalıkları konusunda nasıl yaklaşımlar olmuş, onunla ilgili yayınları okumak oluyor. Ve tüm bu gelişmeleri yakından takip ediyorum. Takdir edersiniz ki sağlık hepimiz için önemlidir. Eğer sağlığınız iyi değilse, gece şöyle yatıp rahat bir uyuyamıyorsanız, Gününüz ağrılarla geçiyorsa istediğiniz kadar servetiniz olsun, istediğiniz kadar başarılı olun, hiçbir önemi kalmıyor. Bitkisel beslenmenin, size önerdiğim beslenmenin sağlık için bir mahsur oluşturacağını bilsem, en başta kendim uygulamam ve size de tavsiye etmem. Siz de belki farkındasınız, son yıllarda tüm dünyada özellikle eğitilmiş, okumuş insanlar bitkisel vegan beslenmeye geçiyorlar. Bakın bu kadın elli altı yaşında ve tam yirmi altı yıldır et yemiyor. Gördüğüm kadarıyla olumsuz bir etkisi olmamış. Dostlarım, bana muayeneye gelen elli beş, altmış, altmış beş yaşında daha genç, daha yaşlılık safhasına bile girmemiş insanlar görüyorum. Tansiyon hastaları var, şeker hastaları var, kalp krizi geçirenler var. Bazıları oturduğu koltuktan muayene masasına geçip masaya uzanmakta bile güçlük çekiyor. Bakın bu insanlar hayatları boyunca et, süt, yoğurt, yumurta, peynir bunları hem de iyi beslenme diye bol bol yediler ancak gene de hasta oldular. Bir örnek daha vereyim. Bu kadın da yetmiş bir yaşında, otuz sekiz yıldır vegan. Yani hiçbir hayvansal ürün tüketmiyor. Sizin de gördüğünüz gibi herhangi bir eksikliği varmış gibi görünmüyor. Bu adam da yetmiş yaşında, otuz altı yıldır vegan ve gördüğünüz gibi yaşıtlarıyla kıyaslarsak et yemediği için kasları erimiş gibi bir görüntüsü yok. Dostlarım, bir doktor veya bir arkadaşınız size et yemediğiniz için kaslarınızın eriyeceğinizi, hasta olacağınızı söylediğinde aklınıza yorulmadan koşan atları, aslanı kaçıran bizonları getirin. Hepsi otla besleniyor. Bu karikatürü çok severim. Bu sincaba benzeyen minik hayvan sadece yaprak filizleriyle beslenen üç yüz elli kiloluk dev gorile, demek et yemiyorsun, peki yeteri kadar protein alabiliyor musun diye soruyor. Dostlarım, proteini dert etmeyin. Hastanelerin protein eksikliği çeken hastalarla değil, aksine protein fazlalığı yüzünden yatan şeker hastaları, kalp hastaları, kanser hastaları ile dolu olduğunu sakın unutmayın. Sağlıklı olmak, sağlıklı yaşlanmak için et, süt, yoğurt, tavuk, peynir, kefir fark etmez. Tüm hayvansal besinlerden uzak durun. Yağı ve şekeri mümkün olduğu kadar azaltın. Hepinize sağlıklı bir hafta dilerim.